Selamünaleyküm dostlar. Hepiniz YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Ebubekir Deniz. Ee, iki gündür video çekemiyorum. Gene yoğunluklar başladı. Harmandan dolayı araziden eve gittiğim zaman işte ekipmanlar falan yağlamayla uğraşıyorum. Ee, bugün de şöyle bir hayvancılıkla ilgili video çekeyim dedim. Akşamda nasip olursa yağlama yapacağım. Onların videosunu çekeceğim inşallah. Ee, şimdi dostlar geçenlerde de bir arkadaş sormuştu bana. Daha doğrusu bunu ondan önce de bayağı soran oldu. Hani e, sosyal medyada ilk videolar falan paylaştığımda bayağı soran oluyordu. Şöyle ineklere doğru döndüreyim, anlatmaya başlayayım. Ee, normalde bu videoyu dün çekecektim. Ama hem rüzgar olduğu yüzden hem işlerin yoğunluğundan dolayı çekemedim. Ee, şimdi dostlar, geçenlerde bir arkadaş sordu. Dedi ki abi hayvancılık kolay mı zor mu? Hani yapılacak bir meslek mi yapılmayacak bir meslek mi dedi. Biz de dedi senin gibi bir sevda uğruna yapalım mı dedi. Dostlar bu işin riski çok fazla bir riski vardır. Ee, işte canlı hayvan sürekli takip istiyor. Sürekli bir şeyler istiyor. Şu anda kapakta da göreceksiniz. Bu bunlar neymiş diye. Bu inneler neymiş diyeceksiniz. Dostlar genelde ben mera hayvancılığı yapıyorum. Hani şöyle yukarı araziye falan da gidiyoruz biz. Oralarda da inşallah videolar çekeceğim. Ee, hayvancılıkta şu var. Sürekli bir içtima halindesin. Sürekli bir hayvanları kontrol ediyorsun. Yani sürekli bunların içinde olmak zorundasın çünkü. Ee, mesela şu hayvana atıyorum zincir de geçebilir. Geceleyin yüksek ateş geçirebilir. Geceleyin herhangi bir şekilde hastalanabilir. Yani ondan dolayı mecburen ee, sürekli içinde <clears throat> olmamız gerekiyor. Yani bu işte cumartesiymiş, pazarmış, şuymuş, buymuş yok. Ha şöyle bir şey var mesela, şu anda ben sabah kalkıyorum. Hayvanları alıyorum. Meraya çıkıyorum. Akşam saat yedi buçuk, sekiz, bazen dokuz ayı alıyor. Gittiğim mesafeye göre değişiyor geldiğim saat. Ee, ama mesela bazı köylerde çoban oluyor. Yani çoğu köylerde de var. Adam abi kaç ineği var atıyorum yirmi hayvanı var. yirmi hayvanı çobanın önüne katıyor. Kendi de ev işlerini hallediyor. Mesela işini bitirdikten sonra oturup dinleniyor.
İşini bitirdikten sonra işte oturup dinleniyor, ne yapıyor, evinin işi, uyuyor. Aslında mesela hayvancılıkta şöyle bir şey var. Bu hayvancılıkta olsun, tarımda olsun. Kendi işimiz abi. Mesela bir elin işine gidersin. Adam der ki şu işi yap. O işi bitirirsin, bu sefer başka iş çıkar. Ama sen bu hayvanı atıyorum saat kaçta getirirsin? İstersen dokuzda getirirsin, istersen sekizde, altıda, yedide getirirsin meraya. Akşam da mesela işin olur. Mesela öğlen bir hastan olur, bir şeyin olur. Vurursun abi on ikide birde götürürsün. Ya da hiç getirmezsin, evde yaparsın. Bir gün içeride dursun dersin. Yani bu kendi tercihimize kalmış bir şey. Ama şöyle bir şey var düşünecek olursak. Hayvancılık şu yönden kolay. Tarım şu yönden kolay. Köy şu yönden kolay. Abi kendi işimiz. Hani kimsenin baskısı altında değilsin, başka bir şey değilsin. Saatler arasında koyun gibi çalışmıyorsun. İşte şu saatte gideceksin, işte şu saatte geleceksin. Biri çoban, sen koyun gibi çalışıyor. Çoğu insan hani temiz bir hayatımız olsun diyorlar ama aslında oradaki hayat pislik bir hayat. Yani mesela burada ne istersen istediğin vakitte yapabiliyorsun. İstediğin vakit her şeyi yapıyorsun, her şeyi ediyorsun. Yani senin isteğine, senin tercihine, senin işini işleyişine göre kalmış bir şey bu. Yani hayvancılıkta tek bir risk var. Takip ve gözlem, sürekli içinde olacaksın. Hayvan hasta mı? Hayvan ateşi mi var? Doğum mu yapacak? Vesaire vesaire. Ama mesela besi hayvancılığında bu değil. İnek besi hayvancılığına göre zor bir meslektir. İğne yapması zordur. Mesela beside ne yaparsın? Sabah kalkarsın altıda, yemini verirsin. Kapalı besi ise altını temizlersin. Sularını kontrol eder, hayvanları kontrol eder, çıkarsın. Ondan sonra saat dörtte gidersin, yemini hazırlarsın, dinlersin. Beş buçuk, altı gibi yemini verirsin hayvanın. Sularını vesairesini kontrol eder, çıkarsın. Besi hayvanında budur. Besi hayvanı inek hayvancılığına göre gerçekten kolaydır. Ama inek hayvancılığında ineğin sancısı tutar, ineğin sütü gelmez, memesinde sıkıntı çıkar, hastalanır vesaire vesaire. İneğin biraz şeyi zordur. Mesela kışın doğum yapar. Mesela besi hayvancılığında kışın da çok kolaydır. Hatta en kolay besi hayvancılığının kışındır. Çünkü hava ferah, hayvanların et alma oranı daha yüksek, daha rahatlar.
Ama onda da mesela gözlem yapacaksın. Hayvanın ayağına yem mi vurdu? Gözlerine yem mi vurdu? Ya da verdiğim yem nasıl bir şekilde işliyor gibi şekilde sürekli takip edeceksin. Aslında hayvancılık, inekçilik, inekçiliğin biraz zorlukları var ama hayvancılık diye alayım ben bunu. Aslında o kadar fazla bir zorluğu yok. Sürekli takip edeceksin. Yani şu inek e, hastalandıysa bunun hastalığını ne kadar erken fark edersen hayvan o kadar kurtarman önce olur. E, atıyorum mesela hayvanın bir şey olur. Kasaba gitmesi gerekir. Onları takip edeceksin. Mesela sen geç kalırsın, hayvanın ayağı kırılır. Kasaba gönderemezsin. Hayvan ölür. Bunlar olur. Vesaire. Yani hayvancılıkta sürekli takip edeceksin. Gece olsun gündüz olsun. Hani mesela esnaflıkta nasıl sürekli mal sayarsın bittiği zamanlar. Bunda da öyle. Sürekli takip, sürekli gözlem yapacaksın. Hani özel sektörlerden tabii ki kolaydır. Çünkü kendi işimiz, kendi şeyimiz. Mesela tarlaya gideriz saat sekizde. Akşam geliriz dörtte, beşte. Mesela kafamıza göre yemek yeriz, kafamıza göre çay içeriz, kafamıza göre dinlenir, kafamıza göre takılırız. Her şeyden önce huzurluyuz. Çünkü neden? Hayvanı zaten sistemimize koymuştuk. Güzel bir biçimde takip ediyoruz. Ee, başka neden biz şey yapalım ki? Huzursuz olalım ya da başka bir şey. Hani zaten biz takip ediyoruz. Gayet de o zaman huzurumuz da yerinde olur, şeyimiz de, her şeyimiz gayet de güzel bir biçimde ilerleriz. Sadece kolay bir meslek, kolay bir iş, huzurlu bir iş. Ama ve lakin gözlemi çok istiyor. Sürekli bir gözlem yapacaksın. Sürekli içinde duracaksın. Hani sen içinde durasın ki o hayvan da senin istediğin şekilde sana bir kazanç versin. Sana kolaylık sağlasın. Yani sen şu hayvana beş kilo yem verirsen ne kadar süt verir? bir kilo yem verirsen ne kadar süt verir? Onun gibi aynı. Sen ona bakacaksın ki o da sana baksın. Ee, ilerleyen videolarda da Ee, tarımdan bahsedeceğiz. Yani tarımdan şeyden dolayı bahsedeceğiz. Hasat zamanı. Bakacağız tarlalardan ne çıktı, ne yaptı. Piyasanın durumu ne? Zaten şu anda köyümüze bir biçer girdi. Ee, bizim grubun biçeri de büyük ihtimalle bu ayın yani beş gün içinde gelir. Yani beş günden önce de gelebilir. beş gün içinde de gelebilir. Eğer ki biçer arızası falan olmazlarsa inşallah kısmetse yirmi beşinde biz de gireceğiz. Ve yirmi beşinde iki bin yirmi beş yılı ilk hasatımız diye videomuzu çekeceğiz inşallah. Bundan sonra da işte hasattır vesairedir ve süt ve mera hayvancılığına değineceğim. Besi hayvancılığı, yani konu çok fazla. Ama tek şeyim şu sıkıntım, videolarıma izlenme gelmiyor. Mesela videomun biri yirmi iki izlenmiş, biri on yedi izlenmiş. Ama mesela videolarıma izlenme gelse, videolarıma izlenmeler falan artsa günlük üç video da yüklerim. Hani çünkü biz burada bir dostumuza, bir arkadaşımıza, bir kardeşimize, bir abimize, ablamıza yardımımız dokunacaksa ne mutlu bana. Yeter ki birine bir yardımımız dokunsun. Ee, videomuz çok, çekeceğimiz çok video var. İzleyeceğimiz çok yol var. Ee, bundan sonra nasıl bir işleyiş yapacağız? Hani şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, mahsuller çıktığı zaman kar ve zarar hesaplamayı vesaire. Zaten bu tarafta şey yaptık bu mıntıkanın. Hani iki bin yirmi beş yılına zaten şey tuttuk. Ee, girdi çıktı listesini, fiyat listesini. Hesaplarımız da var şu anda. Kar mı ettik tarımdan, zarar mı ettik, ona da bakacağız. Ha baş, ya başı başına gelecek ya zarar etmiş olacağız. Ee, biraz daha hayvancılıktan bahseder olursak. Arkadaşlar hayvancılıkta en önemli olan şey hastalığı erken teşhisi. Yani bir hayvan hastalandıysa onu ilk yirmi dört saat ya da on iki saat geçmeden önce fark etmen gerekiyor. Ama yirmi dört saat, kırk sekiz saat, elli iki saat geçtikten sonra o hayvanın tedavisi çok zordur. Çünkü neden? Hayvan ilaca geç etki gösterir. Vurduğumuz iğnelere geç etki gösterir.
Kurtarılmayabilir. Yani sürekli takip edelim ki kurtarılsın, iyileşsin, düzelsin. Çünkü mesela yani şu dananın piyasadaki değeri yetmiş seksen bin lira civarında. Neden ben hani bir saat ya da takip dediğimde zaten gidiyorsun ahıra abi. on beş dakika bakıyorsun şuna, gözlemliyorsun. Bir dakika neyi var neyi yok. Şuna bakıyorsun, gözlemliyorsun. Zaten belli ediyor hayvanlar kendini. Bir şey olduğunu, olmadığını ya da bir sıkıntısı olduğunu. Ondan dolayı takip edeceksin ki abi niye on beş dakika geç yat ya da on beş dakika evinden erken çık. Başka bir şey. on beş dakika geç iç çayını. Yani bir yerinden kız ki yetmiş seksen bin liradan olmayasın. Mesela dün danamın biri, e, şuradaki danam. Oradaki danam dün bir şey geçirdi. Büyük ihtimalle ottan dolayı bir şişme. Şişme yoktu da bir sancı girdi. Büyük ihtimalle çise miydi ot ya da başka bir şey mi vardı? Ondan dolayı bir şey geçirdi. Böyle ağrısı oldu. Hani ilk beş dakika fark ettim. Hani olur olmaz fark ettim, hayvan ilk defa yattı kalktı. Dedim hayvanın bir sıkıntısı var. Hani bakıyorum, hareketlerine bakıyorum, kafayı yere bıraktı. Böyle sığınamıyormuş gibi hareketler var. Dedim ağrısı var büyük ihtimalle. Hemen evden ağrı kesici getirdim. Ee, arazide vurdum iğnesini. Hayvan ondan sonra rahatladı. Gün boyu yaylımına devam etti. Eve götürdüm, hiçbir şey yoktu. Geçti. Mesela bir gün de gene birisi oldu. Dün o olduğu yüzden dedim ki bugün de şu ineğim oldu. Dedim ki bu ottan dolayı. Buna vurmadım mesela hiçbir ilaç. Bu kendi topladı geçti. Mesela şu anda da yaylıyor hala. Ee, bazen de öğrenmek gerekiyor bazı şeyleri deneyerek. Mesela aslında dün o hayvana boş yere vurdum bence ben ilacı. Çünkü o hayvana da ottan dolayı oldu. Bugün çünkü bunda da otta dolayı vardı. Bunda da çünkü her hareketi aynıydı. Mesela bunu öğreneceğiz abi. Niye? Atıyorum mesela şuna ağrı kesiciyi vurdum, buna vurmadım. Ama hal hareketleri aynıydı. Biz diyeceğiz ki buna vurmadıysam ona da vurmayacağım. Mesela ben bunu öğrendim. Bundan sonra öyle bir şey olduğu zaman mesela yarın olur mu bilmiyorum ama olursa yarınkinde de vurmayacağım.
Ya da mesela ilk böyle takip ettim. yirmi dakika sonra geçti onun ağrısı. Mesela onunki de kırk dakika falan sonra kendine geldi. O biraz küçük. Yani bir, bir buçuk yaşında var yok o dana. Mesela bu inekte iki üç civarı bir yaşı var. Bununki hemen geçti. Yani ondan dolayı mesela bununki on beş dakikada geçti, onunki yarım saatte. Şu hastalanır bir saatte geçer. Sadece takip edeceğiz. Mesela ben o dana ilk beş dakikada gördüm. O danamda fıtık var. Dedim acaba fıtıktan dolayı mı da düşündüm ben onu. Çok şükür ondan dolayı değilmiş. Ottan dolayı ya da sudan dolayı da olabilir. Su soğuk olur sabah. Havadan dolayı da olabilir. Yani onu bilmiyorum. Ne, büyük ihtimalle ottan oldu diye düşünüyorum. Hani neyden olduğunu hala bilmiyorum. Çünkü birdenbire oluyor mesela. O da aynısını oldu sabah. Ee, sabah bununla şöyle geldik. Hayvan tam elimin ucunda yattı. Yattıktan sonra oradan kalktı diğer tarafa bir, bir, bir iki metre sonra. Oradan gelir oraya öyle öyle yatıyordu sürekli. Hareketler aynı olunca dedim zaten inek maşallah herhangi bir hastalığı da yok, bir şey de yok. Dedim ki bununki normal. Ottan dolayı. Dün de odan olunca hiç korkmadım, direktmen dünkünün aynısı dedim. Takip ettim, geçti. Yayılıyor zaten, karnını da doyurmaya yaklaşmış. Hatta karnı nereden baksan doymuş bile. Yani mesela takip etmesem bir hayvan, atıyorum mesela ben o hayvanı e, bir saat sonra görseydim ya da iki saat sonra görseydim. Hayvanın bir hastalığı olsaydı ottan dolayı değil de mesela gene ilaca yan tepki verebilirdi. Ya da mesela zaten biz ya sen görmemişsin, iki saat geçmiş. Bir saatte bakarsın acaba bunun neyi var, ne hareketi var, neyi yok. Üç saatte öyle geçer. Senden veteriner mi çağırayım, kararsızım, şöydür budur. dört beş saat derken inni ilaç hayvan yıpranır. Şimdi mesela şu hayvana bir şey oldu hasta. Bu hayvan elinden geldiği kadar yıpratmadan ya tedavisini uygulayacaksın ya da elinden çıkartacaksın. Tedavide de geç kalmadığın sürece yani çoğu hayvan yüzde seksen, yüzde doksan ilaca tepki veriyor. Büyük bir hastalığı olmadığı sürece. Büyük hastalığı olanlar da doğru ilacı kullanırsan, doğru şekilde müdahale edersen onlar da aynı. yetmiş seksen büyük olasılıkla tepkisini veriyor, iyileşiyor.
Yani mesela şuradaki danamın ayağı aksıyor. Hala düzeltemedim. Hayvanda ne olduğunu bulamadım. Arazi taşlık olduğu yüzden mi? Ya da yollara yeni asfalt döktüler, mucur var ondan dolayı mı? Bilmiyorum. Hala geçmedi hayvanın ayağı. Çözümünü bulamadım. Ama bakıyorum hayvana. Yayılıyor mu? Yayılıyor. Mesela ben bu hayvanı ilk gün olduğu gün evde bıraktım. Ara, meraya getirmeyi bıraktım. Mesela o gün oldu, akşam giderken fark ettim. Zaten yolda oldu. O hayvanı ertesi gün göndertmedim meraya. Dedim çıkartmayın, dursun. Bir hafta durdu, hayvan düzeldi, hiçbir şey yoktu. Ee, dün de bu meraya gelmedi. Dün de içerideydi çünkü biraz kendine bakalım bakalım nasıl diye. Bugün gene hayvanın ayağına taş batıyor büyük ihtimalle. Yani bir de erkek mal olduğundan dolayı birbirinin üstüne atlamalar vesaire. Çünkü ilaç da veremiyoruz hani inek olduğu yüzden atlasınlar diye. Hayvanımız o da büyük ihtimalle taştan dolayı diye tahmin ediyorum. Çünkü hayvanda bir gerileme yok ayağından dolayı. Ya da bir yayılmamazlık yapmıyor. Olduğu gibi kendiliğinden. Her şeyi çok güzel. Sadece bunu da yolda yapıyor mesela böyle. Kuru toprakta giderken bir şey yok. Ama yolda taşta falan giderken hafif hafif ön ayağını aksatıyor. Hani büyük ihtimalle o da inşallah geçecek. İyi, iyi, iyi. Hani bundan sonraki aslında videomla bunun arkasına süt hayvancılığı mı, mera hayvancılığı mı diye video çekmeyi planlıyorum ama eğer ki biçerlerimiz gelmezse bir de maliyetleri hesaplayıp çekeceğiz. Mesela bunda kafamıza göre çekmeyeceğim ben bu videoyu. Şu hayvan kaç kilo yem yemiş? Atıyorum on beş yirmi kilo. Bunun on beş yirmi kilo yem kaç lira günlük maliyeti? iki bin lira. iki bin lira yazacağım. Bu hayvandan kaç kilo süt çıkıyor? Atıyorum on kilo. Kaç liradan? on lira. Şu şu rakam, şu fiyat, şu maliyeti, işçiliği şu. Zaten süt inekçiliğinde maliyetin gerçekten altına süt alıyorlar. Hani on sekiz küsür fiyat açıklamışlar. Bu fiyatı neye göre açıklamışlar anlam veremedim bir türlü. Çünkü hani şu hayvanın çobanı bile en kötü asgari ücrette versen yirmi yedi bin lira. Bu hayvanın hastalığı oluyor, şeyi oluyor aylık. Nereden baksak belki de aylık on bin lira ilaca masraf veriyor, veterinerdir, carttır, curttur. Zaten hayvanın şey düşük geliyor kazancı.
Onlara saplayacağız bakalım. İnşallah nasip olursa. Bugün akşam da gidince. Mesela traktör tanıtımı gelecek. Şöyle bayağı bir traktör tanıtımı yapacağım. Günlük vlogu da büyük ihtimalle Ekim ayı gibi çekerim. Ya da Ağustos, Ekim. Ağustos'un ortası, Ekim'in başı sonu gibi. Onlardan da çekerim. Zaten hani günlük merada olduğum yüzden ben vlog da çeksem, çünkü hep aynı mesela hayvanlar böyle otluyor. Ben sadece bakıyorum neresinde ne var, nerede, kimde neyi var diye. Onun dışında da zaten bir iş yapmadığım yüzden hasat zamanı inşallah bir şeyler yapacağız. Rabbim nasip ederse çok güzel videolar çekmeyi hedefliyorum. Ee, tabii videolarıma inşallah şu anda ilk attığım yüzden büyük ihtimalle böyle, çünkü izlenme gelmiyor. Ama bundan sonraki kesimlerde inşallah izlenme gelmeye başlayacak diye düşünüyorum. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri de sıkmak izle istemiyorum izleyicilerime. Bundan sonra yoğun tempo koşturmamız başlıyor. iki bin yirmi beş hasata günler kaldı. Sayılı günlerimiz var. Ee, demiş, müsait olunca arasın. Tamam, ararsın. Bundan sonrası yoğun tempo, zaten yaz ayıyız. Ama bu yıl biz Sivas'ta yazı yaşamadık. Çoğunluğumuz kıştı gene. Yani nereden baksak iki hafta önce kadar kocukla geziyorduk. Temmuz ayında, Haziran ayında kocukla gezdik. Anlamadım, anlamadık bu sene. Bir anlam çıkartamadık. Ee, bundan sonrası hasattır. Ee, tarla işlemelerimiz, ekim ayımız falan derken biraz da kışa video stoklayacağım. Ee, mesela kışın nasip olursa günlük vlog daha çok gelir. Çünkü hani arazide olmadığım yüzden sürekli evdeyim, çiftlikteyim. Ahırdayız, ineklerleyiz. Doğum videoları gelir. Yani bundan sonra videomuz çok gelir. Yeter ki abone olun ve videolarımızı beğenin. Gerisi Rabbimin izniyle yapıştırıp yapıştırıp geçeceğiz.
Evet dostlar, videoyu daha fazla uzatmıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, istediğiniz bir konu varsa Instagram sayfam üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bana oradan mesaj atabilirsiniz. YouTube kanalımda zaten ekli olması gerekiyor sayfam profilde. Ee, oradan benimle iletişime geçerseniz ya da istediğiniz bir videomu çekmeyi, istediğiniz bir videoyu çekmemi isterseniz oradan bana mesaj atmanız yeterlidir. Zaten Instagram sayfam üzerinden şu anda video paylaşımına başlayamadım. Hani işlerim gerçekten yoğun. Bir de bu yıl biraz yük bana bindi. Abim askerde olduğu yüzden dolayı. Ee, biraz bu yıl yoğundan olduğum dolayı yavaş yavaş video çekiyorum inşallah. Yeter ki siz isteyin, ben çekerim. Abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize bereketli günleriniz olması dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.